Selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün beni öldüren karakteri alacağım. Tabii ki de Nulls oynuyorum arkadaşlar. Eğer gerçek Brawl Stars olursam param yok. Her neyse, şu böyle huyum arkadaşlar, böyle huyum işte. Bu arada buraya dokunmayacağım. Buraya dokunmayacağım. Ama şu arkadaşlar, şu 31. sezon çok hoş, yeni kostümler geldi. Başlayalım hadi bakalım arkadaşlar. Bizi öldüren karaktere dönüşeceğiz. Ve Kenji arkadaşlar, Nulls da var. Eğer beni Kenji öldürürse onu da elmastan alacağım. Evet. Şurada Sultan Carl var. Sultanımsın. Oha! Tabii ki de herkes Nulls olunca sadece ben normalim. Bekle lan, seni keseceğim lan. Evet, ilkten öldük. İlkten öldük. Evet, karakterin kostümüyle beraber almak zorundayım arkadaşlar. Sultan Carl'ı alıyoruz, evet. Carl neredesin? Carl Ender miydi be? Neredesin? Heh. Carl'ı aldık. Evet. Bir de pardon. Bir de kostüm alacağız. Sultan Carl nerede? Ve evet. Aldık. Sultan Carl'la oynayacağız. Ya öf. O emoji, emoji. Moji, moji, emoji, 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 moji, moji, emoji, emoji, emoji. Emoji. Evet. Arkadaşlar bu arada her seferinde map'i de değiştireceğim. Voleybol savaşı. Ama yok, birden fazla öleceğim için en iyisi tek hesaplaşmada kalayım ben. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar videoda kaç tane karakter veya kostüm aldığımı doğru tahmin edebilirseniz eğer o kişi normal Brawl Stars'a gelirse ondan beraber Brawl Stars oynayacağım. Ve evet, meyve ninjası Kenji'yi öldüm. Evet. Kenji'yi alıyoruz. Yok yani Ender, Süper Ender destansı olacağına, yok destansı geçtim, gizemli olacağına direkt efsanevilerden. Hançarlaçı. Yoksa arkadaşlar Kenji'nin tek bir kostümü var. Artık en azından Kenji'den korkmamıza gerek kalmadı.
Evet, şuradan. Süper. Aa, mücevherim yok. Nasıl lan, Nuls'tayım. Nuls'ta kimin mücevheri olmaz? Ne kadar saçma bir şey. Tövbe estağfirullah. Şu Nuls'a da bir sıkıntı. Evet. Bir arada arkadaşlar her turdan sonra bir star hediyesi açmaya karar verdim. 2 tane açacağım. 0. Yani hiç. Destansı karakter mi? Yok. Evet. Kenji ile o daha önce oynadım. Bir de artık Kenji'nin kılıcının ucu şey. Oha, hepsi kostümlü. Şu Kenji beni öldürse sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, pusarak mı oynayayım yoksa atlalayım mı? Onda bir karar veremedim de. Şu Maisie var ya. Deşti beni lan. Kenji! Gene aynı. <laughs> Mecburen gene bir star hediyesi arkadaşlar. Bu arada 3 turda bir efsanevi açacağım. Evet. Karakter ver. Lan bu ne? Belle çıktı. Süper. Belle ile çok iyi oynarım. Hatta neyse. Onu şimdi yapmama gerek yok. Yok lan. Evet. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet. Arkadaşlar şey yaptım. Böyle mücevher falan onları topladım çünkü lazım olabilir diye düşündüm ama gereksiz, sonuçta her turda yenilecek. Niye böyle bir şey yaptım? Her neyse. Neyse, sakin ol. Ya! Git başımdan, lanet olsun. Ya arkadaşlar bu ne? Herkes Kenji'yle dalıyor bana. Arkadaşlar bence bu videoyu değiştirelim. Biz şey yapalım, yoksa ben hep aynı şeylerle yapacağım. Bütün karakterleri, kostümleri falan alacağım. Beni öldüren şeyle oynayacağım yani şeyle. Neyse siz anladınız artık. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir şeyler falan hallettim. Evet, artık daha şey oldu. Çünkü yani mesela onlar maksimum seviye oluyor. Ben minimum seviye oluyorum. Adaletsizlik oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı böyle yaptım. Gel buraya, gel buraya. Ay samurayı gel. Lan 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 lan, fena pis yapıştırıyor. Oh hayır hayır, oha. Ya çüş. İlerleyemedim. Bunu öldüm. Böyle küçük şeye böyle, ya bu küçük değil de neyse. Oha, yok oldu lan.
Evet, Ay Samurai'yi Hank. Oğlum ben Hank'le oynamasını mı biliyorum sanki? Yok böyle bir de en zayıf noktalarımdan geliyor şeyler, karakterler. Hank nerede? Gel.
Full speed, all directions. I might be a shrimp, Drawn ready.
Of bu ne? Dino Dena lan bu. Biliyorsunuzdur arkadaşlar o çizgi filmi. Dino Dena. Huhu, Dino Dena. Dino Dana. Dana Dino Dino. Dana Dana Dino. Bu arada arkadaşlar ya ismimi görüyorsunuz. Yani ismimi yaparsanız sevinir. Yani o manada yapmayın sakın. Kimse benim ismimi o manada yapmasın. Ya! Allah'ım ya Rabbi. Arkadaşlar. Yok, Kenji'yle oynuyorum, Hank öldürüyor. Hank'le oynuyorum, Kenji'yi öldürüyor. Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Tövbe tövbe estağfirullah. Arkadaşlar ben map'i değiştiremeyeceğim ya. Tamam. Arkadaşlar map'i değiştirsem de yıldız oyuncuyla oynayacağım. Eğer yıldız oyuncu ben olursam kardeşimin dediği karakterle oynayacağım. Ben, o bak şu kostüm çok hoş. O kostümü unuttum ben.
Only my heart is stronger than my blade.
Gel cücücü dostum. Gel cücücü dostum. <coughs> Hı? Al.
My blade never forgets a brawler.
Hoppala. Oha, dördü dedim. Ya o kelebek Piper. Kelebek Piper. Evet, ödül avı varsa ödül avı oynayacağım çünkü Piper ödül avında hoştur. Ödül avı. O ödül avı var. Ödül avı var. Ödül avı var. Ödül avı var. Evet, Piper.
Come get it.
Aynı kostüm. İşte benim de en sevdiğim kostüm. Uhu. Bu arada arkadaşlar yeni bir Glitch diye bir YouTuber var. O Murder Drones diye şeyler paylaşıyor. İzlemenizi tercih ederim. Gerçekten çok güzel bir şey. Hatta onun hakkında video da çekeceğim.
I'm sugar and spice.
Evet. Güzel olacak umarım. Anneciğim bir sen... Arkadaşlar çok özür dilerim. Normal işte ya. Normal şeyler. Boş Hank üstüme üstüme yürüyor.
Ya bir dur Hank. Hank tek attı. Yani bir Piper'ın dibine bir Hank girerse normal. Yani normal. Gayet normal. Abi bu arada arkadaşlar onlar bizi deşiyorlar yani. Ben yapıştıramıyorum bile. Aa, yapıştırdım. Hem de print yapıştırdım. Ha. Ne kadar komiyim ya. Hoş. Yok ya, yapıştıramıyorum. Bir tane daha yapıştırsam ultim de olacak da. Ya. Ah, o ultim de oldu, ona da nasip olmadı. Bekle, ultimi adamın dibine girince kullanacağım. Bekle tam Hank. Hoppali. İlerliyor obekişler İstanbul. Ya geber Hank. O gebermiyor, gebertiyor. Öyle bir kafa bunlar. Ah, maç bitti. Ha, kazandık. Nasıl? Bir saniye. Evet. Kara Mecha Mortis'le oynayacağım. Evet. Kara Mecha Mortis'i oynadığım şey. Ve map'imiz savaş topu. Evet. Meka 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 mega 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 Soli si ri wa la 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 la. Keşke şu olsaydı ya. Şundan oynamak isterdim ama kurallara uyacağım. Ben kurallara uyan bir... Oy, ay yeni kostümler geldi doğru. Çilingir Kit, İskelet Surge, lan beyin Dynamike, beyinsiz Dynamike. Bekle, şu Dynamike'ın dibine girdi mi var ya. Aha. Uy, çok iyi. Lan turtacı gel bana bir turta ayarlasana. Oha, müsaven yok, müsaev gol attı. Kimsin lan sen bana gol atıyorsun? Hoppala. Hadi hadi gol. Suyu çek lan sen Surge'sün. Aa, ulti. Oha. Hayır hayır hayır, tamam, süper süper süper. Gebert şunu. Aferin. Hadi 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 koçlarım, göreyim sizi. O hiperimi doldurmuşum, haberim yok la. Ulan hangi?
Selam. Abone ol, gol attım. Maç bitti. Oh, yıldız oyuncuyu göremedim. Bir saniye. Pardon arkadaşlar. Yıldız oyuncuya şuradan bakabiliyor muyuz? Savaş günlüğü. Evet, yıldız oyuncu şu Kenji'ymiş. Tamam. Öğrendiğimiz iyi oldu. Kenji. Kenji, Kenji, Kenji. Evet arkadaşlar, son 3 turum olacak. Bu arada map'i değiştiriyorum. Knockout olsun. Evet. Bu ne? Ben Brawl Talk? What the hell? Sanırım Nos'u deneyen bir Brawl Talk oyuncusu. Çüş. Allah'tan bir knockout'a girdik dedik. Aa, bir saniye. Oha. Zınk.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Evet, 2 ve 2 gayet adaletli. Ya dur sana bak, öleceksin. Vallahi öleceksin. Hadi Mr. P. Mr. P. Mr. P. Mr. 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 P. Oha çüş.
I'm on a sushi roll!
Bir saniye. Şu koltuğa bir girsem var ya dibine çok mük olacak. Hadi Colt, korkma. Ben seni ham yapmak için gelen bir tantunici teyzeyim. Oo süper.
Chef Special!
Süper ilerliyoruz. Evet, ultim başa geçse de. Yok, şu Şili'nin vuruş sesi de var ya, öyle şeydir. Oo gel gel. I am a bunny dog.
Eyvah öldüm. Mr. P tüm kaderimiz sana. Gebert şu Bonnie'yi. Heh, çok şükür. E sen gebertemesen de senin... Şuş lan bu nasıl koltuğunu hip. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yıldız oyuncu şu Mr. P, evet. Hesabı aynen böyle bırakacağım Mr. P'ler. Mr. P seçelim o kostümünü. Mr. P, Mr. Mr. P, Mr. Mr. P, Mr. Mr. P. Bu muydu he? Kont Pengula. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Part 2 için abone artı like.